Merhaba, yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Ek fiiller mevzusunu şimdi zihinlerimizde netleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi ek fiil dediğimizde ek fiilin iki görevi var. Birincisi şu, isim ve isim soylu sözcüklere gelip onları yüklem yapması. İkincisi de basit zamanlı fiillere gelip onları birleşik zamanlı fiil yapması. Yani biz bir cümlede yükleme baktığımızda yüklem fiil değilse kesinlikle orada ek fiil vardır. Bakın ne diyor? Mesela öğrenciyiz. Biz başarılı bir öğrenciyiz dediğimizde şuradaki öğrenciyiz ifadesi sevgili arkadaşlar nedir? Bir yüklemdir. Dolayısıyla buradaki aslında şu iz eki ek fiilin geniş zamanıyla öğrenci kelimesini yüklem yapan bir ek fiildir. Dolayısıyla burada ek fiil var. Şurada ek fiilin neyi diyeceğiz arkadaşlar? Ek fiilin geniş zamanı diyeceğiz buraya. Bir de nerede ek fiil arayacağız? Birleşik zamanlı fiillerde ek fiil arayacağız. Birleşik zamanlı demek bir fiile bir kip ekinden sonra gelen idi, imiş, ise ek fiilleridir. Şimdi yükselecekmiş derken şurada ne var arkadaşlar? Birinci kip eki acak ecek. Şuradaki ikinci imiş eki ise işte ek fiildir. Yani iki tane zaman eki geliyorsa bir fiile ikinci gelen ek zaman eki değildir. Nedir? O bir ek fiildir. Buradaki imiş ise ek fiilin rivayeti dediğimiz veya ek fiilin mişli geçmiş zamanı dediğimiz imiş ek fiilidir. Yükselecek imiş. İşte bu fiil basit zamanlı bir fiil değil, birleşik zamanlı bir fiildir. Onu birleşik zamanlı yapan ise işte buradaki imiş ek fiilidir arkadaşlar.